Sevgili izleyiciler, biraz önce Türk'ün Gazetesi'nin sürmanşetinde de yer alan Türkiye'nin en köklü kurumlarından MİT 99 yaşında. Teşkilat kuruluş yıl dönümünü yeni hedefler ve yeni mesajlarla karşıladı. MİT Başkanı İbrahim Kalın teşkilatın vizyonunu ve yürütmüş olduğu faaliyetleri kamuoyuyla paylaştı. İzleyelim.
Milli İstihbarat Teşkilatı 99. yılında bir asırlık devlet aklıyla yeni yüzyıla hazır. Teşkilatın sessiz ama belirleyici rolü Türkiye Yüzyılı vizyonuyla sürüyor. MİT Başkanı İbrahim Kalın teşkilatın yıl dönümünü kutladı. Kalın, Türkiye Yüzyılında daha güvenli ve daha güçlü Türkiye başlıklı bir yazı kaleme aldı. Kalın yazısında teşkilatın geçmişten bugüne uzanan kurumsal hafızasını, yürüttüğü faaliyetleri ve gelecek hedeflerini değerlendirdi.
Çok boyutlu ve dengeli dış politika stratejisinin yanı sıra her geçen gün gelişen istihbarat kabiliyetleriyle bu yeni döneme yalnızca bölgesel bir aktör olarak değil, aynı zamanda uzak coğrafyalardaki krizlere müdahale edebilen, çözüm üreten, adalet ve dayanışmayı esas alan küresel bir paydaş olarak giriyoruz.
Kalın, mevcut uluslararası sistemin eş zamanlı jeopolitik ve hibrit krizler karşısında yetersiz kaldığını vurguladı. Batı merkezli paradigmanın sorgulandığını, küresel dengelerin yeniden şekillendiğini ifade etti. Türkiye'nin bu kırılma sürecine tarihsel birikimi ve stratejik öngörüsüyle hazırlandığını belirtti.
Teşkilatımız, 2025 yılında da vatandaşlarımızın maddi ve manevi değerlerini korumak için geniş bir coğrafi vizyonla çok sayıda başarılı operasyona imza atarak tehditleri gerçekleşmeden bertaraf etmiş, casusluk girişimlerini engellemiş ve siber saldırılara karşı koymuştur.
MİT'in önleyici istihbarat anlayışıyla hareket ettiğini belirten Kalın, büyük verinin stratejik istihbarata dönüştürüldüğünü ifade etti. İnsan, teknik ve açık kaynak istihbaratının yapay zeka teknolojileriyle desteklendiğini aktardı.
Kadim medeniyet mirasımızı stratejik değere dönüştüren adımlar, tarihimizin ve coğrafyamızın ruhuna aykırı müdahalelerinde önüne geçecektir. Terörden arınmış, kardeşlik hukuku ve toplumsal bütünleşme temelinde yükselen yeni dönem, stratejik bir akılla inşa edilen Türkiye yüzyılının en büyük kazanımlarından biri olacaktır.
Kalın, Türkiye'ye yönelik casusluk faaliyetlerinin de etkin biçimde engellendiğini vurguladı. Siber güvenlik alanında yürütülen çalışmalarla siber vatanın korunduğunu ifade etti. MİT'in yalnızca ülke içinde değil, sınır ötesinde de istihbarat diplomasisi yürüttüğünü belirtti.
Uluslararası toplumun Suriye'yi kilit bir aktör olarak uluslararası sisteme entegre etme çabalarına önemli katkılarda bulunan ülkemiz ve teşkilatımız, stratejik sabır ve hikmetle bölgesel barış için Suriye'de istikrarın sağlanması ve korunmasına destek olmaya devam edecektir.
MİT'in Afrika'dan Balkanlara, Orta Doğu'dan Türk dünyasına kadar geniş bir coğrafyada faaliyet yürüttüğü belirtildi. Arabuluculuk girişimleriyle birçok kriz bölgesinde gerilimin tırmanmasının önüne geçildiği ifade edildi.